Bu ayet ve hadiste verilen ortak mesaj aşağıdakilerden hangisidir? İman edip salih ameller işleyenlere gelince onlar için altından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük başarıdır. Buruç suresi on birinci ayet. Ölüyü mezara kadar üç şey takip eder. Ailesi, malı ve ameli. Bunlardan ikisi geri döner, biri baki kalır. Ailesi ve malı geri döner, ameli kendisiyle baki kalır. Hadisi şerif. Ortak mesaj hangisidir? A. Dünya hayatındaki ameller, yapıp etmeler ahiret hayatında belirleyici olacaktır. Evet, doğru. İman edip salih ameller işleyenlere nasıl ki bir mükafat varsa, aynı şekilde hadisi şerifte de amelin kendisiyle baki kalacağını, yani öldükten sonra ahiret hayatında da onunla sorumluluk taşıyacağını e, ifade etmektedir. O zaman ortak mesaj, dünya hayatındaki ameller ahiret hayatında belirleyici olacaktır olmalı. Cevap A şıkkıdır. Bu hadis Hazreti Peygamber'in hangi yönüyle daha çok ilişkilendirilebilir? Peygamberimiz oğlu İbrahim vefat ettiğinde üzülmüş ve gözleri yaşarmıştı. Bunu gören sahabiler şaşırmışlardı. Abdurrahman bin Avf, "Siz de mi ağlıyorsunuz ya Resulullah?" dedi. Peygamberimiz ise ona şöyle karşılık verdi. Gönül hüzünlenir, göz yaşarır. Ancak biz Allah'ın razı olduğundan başka bir söz söyleyemeyiz. Vallahi ey İbrahim, senin aramızdan ayrılmandan dolayı üzüntülüyüz. A. Adil olması, B. Beşer olması, C. Tebliğde bulunması, D. Tebyin görevinin olması ve E. Din ile ilgili kural koyması. Evet, burada peygamber yücelik ve kutsallık gibi bir e, sıfata sahip olduğu için sanki onun herhangi bir şeye üzülmesi, herhangi bir şeye sevinmesi, insani duygularını göstermesi imkansızmış gibi görünür. Sahabinin şaşırması da bu yüzdendir. Siz de mi ağlıyorsunuz ya Resulullah demesinin sebebi peygamberden ağlamasını beklememesidir. Halbuki peygamberimiz de kendisinin de belirttiği gibi üzüntü duyabilir. Çünkü o da beşerdir, yani insandır. Daha çok beşer olması özelliğiyle ilişkilendirebiliriz bu hadisi. Cevap B şıkkı olur. Hakkında bilgi verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Aslı Latince olan bu kavramın Türkçe karşılığı dünyevileşme olarak bilinir. Hukuki konularda, toplumu ilgilendiren sosyal kararlarda ve siyaset biliminin işleyişinde dini görüşlerin tamamını reddeder. Dini otoritenin günlük hayatı ilgilendiren konularda esas alınacak bir irade olmadığını savunur. A. Deizm, Tanrı'nın varlığını kabul edip Tanrı'nın müdahalesini reddeden anlayıştır. B. Ateizm, Tanrı'nın var olmadığını iddia eden Tanrı tanımazlıktır. C. Agnostisizm, bilinemezcilik, Tanrı'nın varlığı ve yokluğunun ispatlanamayacağını iddia eder. D. Pozitivizm, olguculuk, bir bilgiye ulaşmanın yolunun deney ve gözlem bilimsel yöntemler olduğunu iddia eder. Yani buradaki ifadeler bu kavramlarla karşılanmaz. Ama sekülerizm, Yukarıda da ifade edildiği gibi dünyevileşmedir. Yani dünya içerisinde yaşanılan hayatta herhangi bir konuya dini meseleleri karıştırmamak demektir. Cevap E şıkkı sekülerizm olacak. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? İlk emri oku olan İslam dini doğal olarak ilme ve öğrenmeye önem vermiştir. Bu bağlamda öncelikle Kur'an ve sünnetin anlaşılması çabaları kurumsallaşmış ve buradan tefsir, hadis, kelam ve fıkıh gibi dini ilimler doğmuştur. Hemen ardından yine Kur'an'ın evrene ve varlıklara ilişkin atıfları Müslüman ilim insanlarının ilgisini pozitif bilimlere çevirmiştir. Böylece İslam dünyasında dini merkeze alarak başlayan ilmi faaliyetler kısa sürede pozitif bilimleri de içine alacak şekilde genişlemiş ve dünyanın orta çağ karanlığına mahkum olduğu bir dönemde insanlığın ufkunu yeniden aydınlatan bir kandile dönüştürmüştür. A. Müslümanlar öncelikle dini ilimlerde ürün vermişlerdir, ulaşılabilir. Parçada bahsedilmiştir. B. İslam dünyasında ilmi faaliyetler vahiy merkezli olarak doğmuştur. Evet. C. İslam düşüncesinde hem dini hem de dünyevi ilimlere önem verilmiştir. Doğru. Baştan sona bahsedilen budur. D. İslam dünyası Doğu ile Batı medeniyetleri arasında bir sentez kurmuştur. Böyle bir e, iddiaya burada rastlayamayız. Batı'dan pek söz edilmemektedir. Tam olarak kendi var olduğu topraklarda, Doğu'da gelişmiş, Kur'an'ın evrene, varlıklara ilişkin atıfları hem ilim insanlarının ilgisini pozitif bilimlere çevirmiş. E, böylece İslam dünyası da dini merkeze alarak ilmi faaliyetleri gittikçe genişletmiştir. Ama Doğu-Batı sentezi yaptığına dair bir ifade rastlanmaz. E. Kur'an'ın varlıklara dikkat çeken ifadeleri Müslümanları dünyevi ilimlere yönlendirmiştir. Doğru. A, B, C ve E ifadelerinin hepsini parçadan çıkarabilirken D şıkkını çıkaramayız. Cevap bu yüzden de D şıkkı olur. Bu bilgiler aşağıdaki şahsiyetlerden hangisi ile ilgilidir? Asıl adı Ebu Mansur bin Muhammed'dir. Özbekistan'da sekiz yüz altmış iki yılında doğmuş ve yine aynı ülkede dokuz yüz kırk dört yılında vefat etmiştir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin inanç alanındaki görüşleri doğrultusunda ehli sünnet itikadının şekillenmesini sağlamıştır. Kitab-ı Tevhid adlı eseri İslam düşüncesinin klasikleri arasında yer almaktadır. A. İmam Maturidi, B. İmam Şafii, C. Ahmet Yesevi, D. Mevlana Celaleddin Rumi, E. Ahi Evran. Bilgileri verilen şahsiyet A şıkkı İmam Maturidi'dir. Bu ayetteki altı çizili ifade aşağıdaki kavramlardan hangisiyle daha çok ilişkilendirilebilir? Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve yerden sizin için çıkardıklarımızdan Allah yolunda harcayın. Kendinizin göz yummadan alıcısı olmayacağınız bayağı şeyleri vermeye kalkışmayın ve bilin ki Allah her bakımdan zengindir, övülmeye layıktır. Bakara suresi iki yüz altmış yedinci ayet. A. Hidayet, B. Cihat, C. Şehadet, D. Sırat-ı müstakim, E. İhlas.
Hidayet doğru yol demektir. Cihat uğruna mücadele vermek, inanç uğruna mücadele vermek demektir. Şehadet, şahitlik, şehitlik anlamları taşır. Sırat-ı müstakim, kulun Allah'tan başka her şeye yüzünü çevirip bütün duygu ve düşüncesiyle Allah'a yönelmesi demektir. İhlas ise inançta, imanda samimi olmak demektir. Yani kişinin kendisi için e, göz yummadan alıcısı olmayacağı bir şeyleri, e, bayağı şeyleri, kötü şeyleri başkasına vermeye kalkışmaması, Allah yolunda harcaması, samimi olması demektir. İhlas kavramı da samimiyetle ilişkilendirilir. Cevap bu yüzden de E şıkkı ihlas olur.